Şöyle söyleyeyim, yedi nokta dört büyüklüğünde bir e, deprem. E, dört on yedide oldu. E, ilgili vilayetler, yani e, ilgili vilayetler e, Maraş, e, Hatay, Antep, Osmaniye, Şanlıurfa'ya, Şanlıurfa'ya da.
Mersin'i, Mersin'i Hatay'a gönderiyorum Sayın.
Tamam. Malatya, Adıyaman, e, Adana, Diyarbakır, Kilis ve Şanlıurfa. E, etkilenen vilayetler bunlar. Ve çok yerden e, ihbar geliyor. Şu anda arama kurtarma ekiplerimiz bölgelere sevk edildi. E, kargo uçaklarımız hazırlanıyor ve bölgelere sevk edildi.
Evet, orada. Şimdi bu Gaziantep Nurdağ.
E, ilk işimiz arama kurtarma çalışmalarını yapmak ve bunun için de bütün ekiplerimiz e, teyakkuz halinde.
Oraya baktınız mı?
E, dördüncü seviye e, alarm ortaya koyduk. E, dördüncü seviye e, uluslararası yardımı da içeren bir alarmdır.
Tamam, orayı bir takip edelim. Bir de şeye bakalım.
E, bu açıdan e, şu andaki son durumumuz bu. E, eğer e, aşağıda basın merkezi olacak. Bundan sonra da sürekli olarak basın merkezinden buradan e, belli dönemler içerisinde e, sizlere de vatandaşlarımıza da e, bilgi verilecektir. Şu anda biz hepimiz bakan arkadaşlarımızla paylaştık. Hepimiz e, yani depremin e, etkilediği bütün illere, bütün vilayetlere, bütün arkadaşlarımızla beraber geçmiş olacağız, geçeceğiz.
Altının üzerinde kaç deprem gerçekleşti efendim?
Şu ana kadar e, altının üzerinde e, en son beş artçı olmuştu. E,
Altın üzerinde altı tane deprem var. En büyüğü altı nokta altı efendim.
altının üzerinde altı deprem var. En büyüğü altı nokta altı ve e, bir tanesi de Nurdağı'nda oldu.
Evet.
Yıkım, can kaybı bilgisi var mı efendim?
Şu anda yıkım ve can kaybı bilgisi konusunda net bir şey söyleyemeyiz. E, ancak biz e, bu konulardaki açıklamaları sürekli mutat bir şekilde e, devam ettireceğiz.